Bahar kafayı yemiş, dava yok diye tehdit ediyor.
Bahar Yüksel. Sürprizlerle dolu bir kadın. Beni bile şaşırttı.
Bence sürpriz yok. Enayilik var. 10 milyon dolarla tescillenmiş bir enayilik. Çapsız Bahar. Böyle de dürüstüm, tamah etmem havalarını seviyor. Dünyası küçük, algısı küçük. Küçük insan, küçük düşünüyor işte. Tazminat davasını duyunca ödü patlamıştır. Ay dışarıdan nasıl görünürüz falan diye. İstemem yan cebime. Kadının olayı bu. Aman dışarıdan para göz gibi gözükmesin. Aman Bahar Hanım'ın olmayan reputasyonuna zarar gelmesin. Hayır sen kimsin zaten ya? Kimin umrundasın acaba? Tepeden tırnağa sefil bir kadın. Vasıfsız eleman olduğu için de kızının davası. <laughs> Hiç sevmem böyle tipleri.
Bayağı sevmiyorsun. Bayağı takılıyorsun sen bu Bahar Hanım'a.
Yok canım. Kişisel bir şey değil tabii ki. Lütfen yani. <laughs> Bahar'la ben aynı kulvarda bile değiliz. Nesine takılayım? Benim takıldığım bir şey var aslında.
Nedir?
Daha önce söylemem gerekirdi ama gündemimiz boşanma olduğu için fırsat bulamadım. Timurlara gittiğim gün Bahar ağzından bir şey kaçırdı. Ela'nın buraya baskına geldiğini kızından değil, başkasından öğrenmiş.
Nasıl?
Tuhaf değil mi?
Tuhaf değil. İmkansız.
Çok can sıkıcı olduğunun farkındayım. Ama ne duyduğumu biliyorum. Neler olduğunun farkındaydı ve kendi ağzıyla söyledi. Ela'dan öğrenmedi. Biri ona haber uçurdu.
Benim evimde. Benim soframda. Biri o kadını haber uçuracak.
Bu imkansızdan da öte. Çünkü bu ihanet. Anlıyor musun? Bu ihanet. Bu biz satıldık demek. Burada soframızdan biri, içimizden biri bizi sırtımızdan vurdu demek. Biz bizeydik. Biz bizeydik. Ya İsmail ya ben şizofren değilsek, İrem ya da İlker akıllarını kaçırmadılarsa...
Bence ben aday bile değilim. Benim ilk adayım Beril aslında ama...
İkinci seçenek.
Beril'den bu kadar emin miyiz?
Ben kimseden emin değilim ama Beril mesleki hırslarını bir tarafa bırakıp casusluk oynamaz.
O zaman geriye tek kişi kalıyor.
Harun.
Yapmış olabilir mi?
Umarım yapmamıştır. Çünkü yaptıysa.
Yaptıysa
Olasılıklar yetmez. Bana elle tutulur bir şey getir. Önce emin olayım. Sonra ne yapacağıma bakarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.